Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da aslında bence yine önemli sorulardan bir tanesi olan bu hipotez testleri nasıl yorumlayacağız?
Bir önceki videoda değinmiştik hocam. Tam giremedik.
Belki bir önceki video olmayabilir o. <laughs> Yani başka bir videoda da olabilir ama değindiğimiz bir videomuz var.
Ya da başka bir video.
Nedir o? P değeri üzerinden değerlendik.
P değerinin konuşulduğu bir video.
Evet.
Hocam hipotez testiyle ilgili o videoda da değinmiştik. Biz aslında hipotez testini Fisher'ın 1955'teki boş hipotez testine dayalı hipotez testi yaklaşımı benimseyerek yapıyoruz. Neydi? Boş hipotez testini belirliyoruz. Güven alanını belirliyoruz. Bu doğrultuda P değerinin hesaplanan P değeri bellidir o.
Evet.
Pardon. Güven aralığı doğrultusunda belirlenen P değerinin hesaplanan P değeriyle karşılaştırması doğrultusunda istese anlamlılık ya da anlamlı olmama durumu şey yapıyoruz.
Hı hı. Nasıl? Yani bir etki ya da bir ilişki var mıdır, yok mudur? Bir fark var mıdır, yok mudur?
Evet. Burada sorun şu. Hipotez testinde aslında biz boş hipotezlerimizi çoğu zaman araştırma makalelerine yazmıyoruz.
Hı hı.
Diyoruz ki X ile Y arasında ilişki vardır.
Ama onun bir arkada boş hipotezi de var aslında.
Ama bunu okuyan bir araştırmacı şunu da biliyor. Yani boş hipoteze ilişki yoktur.
Evet. Terstir.
Evet. Burada hipotez testinde biz benimsemiş olduğumuz bu yaklaşımın doğası itibariyle alternatif hipotezi test etmiyoruz hocam. Bizim bütün işimiz, testimiz boş hipotezle. O yüzden P değerini %95 güven aralığında 0.050'den yüksek bulduğunuzu hayal edin. Yani 0.150 buldunuz.
Sıfır.
Açık ara istatistik olarak anlamsız. Bu noktada test ettiğimiz şey, yani bulduğumuz şey şunu, bulduğumuz şey şöyle ifade edemeyiz. Bu ilişki yoktur. Bulunamamıştır. Ya da bu ilişki istatistik olarak anlamsızdır. Yani böyle bir ilişki yoktur diyemeyiz. Bence bunu şöyle yorumlamalıyız ki o öneriliyor genel olarak. Boş hipotez üzerinden yorumlamalıyız. Yani bu bulguda şu söylenmeli. Tam olarak. Boş hipotez reddedilememiştir. Neden reddedilmemiştir demiyorum da reddedilememiştir diyorum. Karl Popper'ın siyah kuğu örneğinde olduğu gibi başka bir örneklemde.
Yani siyah kuğu örneğimiz şu, tüm kuğular beyazdır varsayımımız var, değil mi?
Kuğuları gözlemliyoruz.
Ve evet, ve 100.000 kez beyaz kuğu bulup daha sonra bir gün siyah kuğu bulursak aslında ne olmuş oluyor?
Evet. Aslında başta beyaz kuğu bulamadığımızda tamam bütün, pardon özür dilerim. Aslında başta hiç siyah kuğu göremediğimiz şu anlama gelmemeli diyor Popper.
Siyah kuğu bulamadım.
Bütün kuğular beyazdır. Hayır, bir gün beyaz olmayan bir kuğuyla rastlanabilir. O zaman bu söylem yıkılıyor. Şu denmeli.
Hı hı.
Yani burada da beyaz kuğu haricinde bir kuğu bulunamamıştır.
Evet. Yani tüm kuğular beyazdır dememelidir diyor.
Demeyin diyor. Yanlışlamacı yaklaşım.
Evet.
İngilizce karşılığı falsification derler. Belki oradan literatürde daha bulmaları kolay olur.
Literatür evet, araştırırsanız falsification ya da yanlışlamacı deyince aslında Karl Popper'ın Türkçe çevirmişlik kitapları fazlasıyla var.
Yanlış. Aynen. Şimdi burada tekrar konuya dönecek olursak hocam, arada bir es verdik ama H0'a, yani biz alternatif değil boş hipotezi test ediyoruz. O yüzden yorumlarımıza boş hipotezlerine yapmalıyız. Yani P değeri 0.150 bulduysak %95 güven oranında teste karşılık şunu demeliyiz. H0 hipotezi reddedilememiştir.
Hı hı.
Peki anlamlı bulursak, yani 0.015 bulursak, %95 güven aralığı, yani 0.05'ten küçükse o zaman da boş hipotez reddedilmiştir.
Yani anlamlısı %95 güven herhalde. Bu sefer ne demiş?
Bakın arkadaşlar burada alternatif hipotezle ilgili bir söylemde bulunmuyoruz. Ya boş hipotez reddedilememiştir şu an diyoruz ya da reddedilmiştir. Hani alternatif hipotez kabul edilmiştir, yanlış bir söylem bence.
Tabii bir de burada şunu da
Ya da alternatif hipotez reddedilmiştir, yanlış bir söylem.
değinmek gerekiyor. Ya arkadaki felsefe kısmını çok güzel hocamız açıkladı. Ama sosyal bilimler alanında özellikle iyi bir dergide makale okursanız bu cümlelerin bu şekilde kullanılmadığını görürsünüz.
Çok ilginç.
Temel itibariyle ya onun ne anlama geldiğini bilen biliyor ama biz genel cümleyi bu şekilde kurmuyoruz. Tezlerinizde kurarsınız. Kurdukça uzar zaten. Uzatın bence de isteniyorsa öyle ama.
Burada şunu diyebilir arkadaşlar hocam bize. Ya hocam ben pazarlama alanında diyelim işte dünyanın en iyi dergilerinden Journal of Marketing Research ya da Journal of Consumer Research'ta bir makale gördüm hocam. Orada diyordu ki İngilizcesi H1 is supported. Yani H1 is supported. Yani alternatif hipotez desteklenmiştir. Bu söylem doğru mu? Bence değil. Ama norm olarak bu oturmuş orada. Aslında o şöyle ifade edilmeli. Yani H0'ın reddedildiği söylenmeli. H0 reddedildi. Yani H0'ın reddedilmesi demek H1'in desteklendiği çıkarımını sağlıyor mu? Evet, kısmen belki sağlıyor olabilir insanlarda ama bizim H1 hipotezle bir testimiz yok.
Ama birebir örtüşmüyor temelde. Tabii yani şimdi oralarda basmadık henüz. <laughs> Basanlar da buradan laf söylemek kolay. Buradaki bütün videolarda aslında kendiniz mutlaka araştırın diye düşünüyorum. Yani bakın bu biz bir fikir vermek amacıyla buradayız. Bizim de bilgimiz dünya çapında değil. Belli bir kısıtlılığı var. Fazlasıyla kısıtlılığı var. Öyle ya da böyle.
Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet, bu ülkede yetişmeye çalışan akademisyenleriz diyeyim.
Evet, mesela.
Ama bir yol, bizim zamanımızda ben böyle videolarla karşılaşmamıştım. Bunlar da yararlı olacağını düşünüyorum.
Bu arkadaşlar bence hocam çok şanslı senin sayende. Bu tür tartışmalara senin kanalın sayesinde ulaşabiliyorlar ve bu tür tartışmalara maruz kalabiliyorlar.
Estağfurullah.
Genelde metodolojik şeyler ya da istatistiksel şeyler çok ezbere dayalı. İşte bu budur, bu budur tarzı gider.
Evet. Ki zaten çok izleneceğini zannetmiyorum. Bununla ilgi duyan, çok kısıtlı, kendini geliştirmek isteyen akademisyen, değerli hocalarımız ve araştırmacılar buraya bakacak. Mutlaka yani bir videodan yola çıkıp bir kanıya varmayın. Okuyun yani.
Evet.
İnternet dediğim şey zaten her türlü kitap bulabiliyorsunuz.
Kaynaklara ulaşılabilir hocam.
Paranız yoksa bile evet sahtelerini bulabiliyorsunuz.
Çok önemli.
Ben de bir sürü sahte kitap okudum ayıp söylemesi. Paramız yoktu. <laughs> Ne yapalım yani.
Herkesin şey hocam yani.
Dolayısıyla çok pahalı ama bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla bence mutlaka kendiniz okuyun. Popper dedik. Popper'ı alın, açın, okuyun. Buna ilişkin çok güzel tartışmalar var. Gerçekten çok güzel, bizim anlattığımız ötesinde de var. Okuyun. Kendi kararınıza kendiniz varın. Bu video sadece bir belki size bir başlangıç. En azından biz bildiklerimiz itibariyle ne gördük?
Bence bir çıkış noktası ve düşünmeniz için size çok iyi bir sebep verecek bu video.
Onu söylemek. Evet.
Ama ben yine de çok yanıldığınızı düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim hocam. Ben sizi yanıltmıyoruz.
<laughs> Ben yanılabiliriz diye bazen düşündüğüm oluyor akşam yatmadan önce.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.